Ne oldu, bir sıkıntın var?
Korkut abi bizi atlattı abi.
Oğlum ben size peşini bırakmayın demedim mi?
Abi biz de...
Tamam kes. Nerede bu? Bulun bana hemen.
Tamam abi tamam.
Sakın Korkut. Sakın aklından geçeni yapma. Yaşatmazlar.
Senin burada ne işin var?
Buyurun. Merak etmeyin, buraya geldiğinize değecek.
Ejder.
Emin olun pişman olmayacaksınız. Buyurun, buyurun.
Benim vaktim çok kıymetli. Benim vaktimi boşa harcama. İnşallah göstereceğin şey vaktimi aldığına değer Ejder.
Değecek.
Neymiş benim için çok önemli olan o şey? Göster bakalım.
Kraliçe.
Ne oldu? Niye durdun? Ne yapıyorsun?
Esansın bir harika.
Sen deli misin? Ne konuşuyorsun bana? Bir an önce o göstereceğin çok önemli şey neyse göster. Hadi.
Bakalım bunu bir yerden hatırlayacak mısın?
Bu kapsülün ne işi var sende?
Vallahi başta biz de hiç anlayamadık. Ama sonra araştırdık. İşimiz gereği hemen öğrendik ne olduğunu.
Çok tehlikeli sularda yüzüyorsun Ejder.
Ben mi? Sen mi?
İyi. Ben de sana hiç kıvırmadan anlatayım o zaman. Kuzey Irak'ta MİT'in patlattığı depoda iki tır vardı.
Biliyorum. Çünkü onlar bende.
Sen o küçücük aklınla benimle oyunlar mı oynuyorsun?
Depoların patladı. İstanbul'da deprem yapıp taş taş üstünde koymayacak zamazingonu teşkilat ele geçirdi zannediyorsun. Yanılıyorsun. Onu ben ele geçirdim. Üstelik seni ta buralara kadar getirmişim. Pazarlık ediyorum. Aklı küçük benim, öyle mi? Benim aklım kıt mı?
Sen neye bulaştığını bilmiyorsun.
Ben sana şunu söyleyeyim. Bu bölgede benden habersiz sevkiyat, mevkiyat yapılamaz.
Sevkiyatımı sen mi aldın? Haydut musun sen?
Tüccar diyelim.
Ne istiyorsun benden?
Şu zamazingoların senin için ne kadar değerli olduğunu şu anda bir kez daha anladım. Şimdi sen söyle. Sen bunları memlekete sokmak istiyor musun?
Samet.
Buyur abi.
Her yeri arayın. İçerilere bakın. Biri var. Sessiz olun çabuk.
Tamam.
Vay be. Şu kadarcık alet koskoca İstanbul'da deprem yapacak. Taş taş üstünde kalmayacak be. Ne iş?
Sadece o kadarla da sınırlı değil. Dahası var.
Biliyorum. Hap gemileri, enerjiler, elektrikler, ışınlar, frekanslar, deprem. Yahu sen neyin içindesin? Sen deli misin? Hı?
Benim işlerim seni ilgilendirmez.
Aa, aa, öyle deme. Üzülürüm. Bunlar artık benim de işlerim.
Ne demek o?
Diyorum ki bu zamazingolar madem senin için bu kadar değerli, benimle iş yapacaksın. Ortak.
Sen kiminle konuştuğunu farkında değilsin.
Hmm.
Senin gibi çok adamın kellesini müzelik ettim ben.
Ben İstanbul'da olmayalı herkes racon keser olmuş.
Benimle oyun oynama Ejder.
İş konuşuyoruz. En sevdiğim şeye asabiyete gerek yok. Benimle iş yapacak mısın?
Soru mu? Tehdit mi?
Kraliçe nerede? Kraliçe! Kraliçe nerede?
Dur kardeş, ağalar konuşuyor içeride, biz aldık önlemimizi. Ne?
Ne oldu Levent?
Buradan çıkmamız lazım. İçeride biri varmış.
Nasıl içeride biri olur oğlum? Benim inime kim öyle elini kolunu sallayıp girecek? Yok öyle bir şey. Stop.
Bırak kolumu.
Benim inime girdiysen istediğimi de vereceksin, yoksa gidemezsin. Ortak. Şimdi bir kez daha soruyorum.
Benimle iş yapacak mısın?
İyi. Madem o kadar istiyorsun, iş senindir.
Hı? Hı?
Tırları Türkiye'ye sokacaksın. Ve bunu tek bir zayiat bile vermeden yapacaksın. Eğer elini yüzünü bulaştırırsan dediğimi yapar, kafanı keserim senin.
Efendim çıkmamız lazım.
Kes. İçeride fare mi var ulan?
Bakıyoruz babam.
Kapatın ulan delikleri! Bulun lan o fareyi! Çıkın! Tamam.
Başkanım.
Korkut.
Elimde kraliçeyle ilgili önemli bilgiler var.
Nasıl bilgiler?
Peşimdeler. Türkiye'ye sokmak istedikleri sevkiyattan bahsettiler.
Ne sevkiyatı?
Bilmiyorum.
Yine başın belada değil mi?
Sıkıştım başkanım, çıkamıyorum.
Sıkışmadın. Hemen etrafına bak. Yakınında iki tane seni izleyen M İ T personeli göreceksin.
MİT personeli mi?
Senin rahat durmayacağını anlayacak kadar uzun zamandır yapıyorum bu işi. Peşinde bizden birileri vardı. Sadece seni izlemekle görevlilerdi. Şu anda dışarıda mısın?
Hayır başkanım.
Bir yolunu bulup dışarı çık o zaman. Biz seni alacağız.
Anlaşıldı başkanım.